1. 2. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa 155 cevapları. Eksen yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Eksen Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 1553. I. İnsan hayatı boyunca ıstıraplar çeker. 2. Istırabın nedeni arzu ve ihtirastır. 3. Istıraba son vermek için arzulardan, fani işlerden uzaklaşmak gerekir. 4. Kurtuluşa ermek nirvana'ya ulaşmak ile mümkün olur. Ve nirvana'ya ermek de ancak Buda'nın 12 dilimli yolunu kat etmekle gerçekleşir. Yukarıda numaralanmış bölümlerin hangisinde Buda'nın öğretilerinden biri yanlış verilmiştir? A. I. B. 2. C. 3. D. 4. E. V. Cevap B. Dördüncü aşağıda verilen bilgilerden hangisi Konfüçyanizm ile ilgili değildir? A. Geleneksel göğe, yere ve atalara tapınmaya devam edilmiştir. B. Kuralları belirlenmiş bir ibadet biçimi bulunmamaktadır. C. Dinin kurucusu kabul edilen şahsın mezarında kurban sunusu yapılır. D. Kutsal metinleri vedalardır. E. Ahlakın temeli aileyi ve toplumu doğru yönde yönlendirmek, barışı hakim kılmaktır. Cevap C. Aşağıdaki cümlelerin sonundaki boşluğa, cümle doğru ise D, yanlış ise Y harfi yazınız. Cevap 1. 2. Sınıf Eksen Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa 155 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.